Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ek kartı nasıl alınır, nasıl çıkartılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Başvuru internet bankacılığı, mobil bankacılık, telefon bankacılığı ya da banka şubesine giderek yapılabilir. İnternet üzerinden ya da fiziki olarak başvuru formunu doldurduktan sonra banka ek kart talebini değerlendirir ve uygun görmesi halinde ek kart çıkartılır. Bu şekilde ek kart alabilir. Ek kartı kolaylıkla banka sistemi ve banka şubeleri üzerinden çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.